Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Setten olan muhteşem görüntüleri, en yeni ve en son kareleri, ikinci sezon çekimlerinin muhteşem sahnelerinin en güzel kamera arkası görüntülerini sizler için Ortaya Karışık kanalı olarak yepyeni bir video haline getirip takdim etmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın başrollerinde oynadığı Seher ve Yaman karakterine can veren ikilinin muhteşem görüntülerini izleyip beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.